Merhabalar, ben İlhami Şahin. Endüstriyel ve ataşman ürünleri yetkili uzmanıyım. Bugün sizlere cat kırıcılardan bahsetmek istiyorum. 85 kilogram ağırlığından 7500 kilogram ağırlığına kadar olan farklı tonajlı eskavatörlerinize uygun cat kırıcılar sunuyoruz. Şu an yanımda görmüş olduğunuz H140S model kırıcımız 2700 kilogram ağırlığında olup 24 ton ile 42 ton arasındaki eskavatörlerinize uygun olarak üretilmiştir. Her türlü kırma işlemlerinizde dayanıklılık için tasarlanmıştır. Yol inşaatı, kanal içi kırma, yıkım, taş ocakları ve mermer ocakları gibi zorlu zeminlerde üstün performans sağlar. Cat kırıcının en büyük özelliklerden bir tanesi otomatik kapatma özelliğidir. Kırıcının altında malzeme olmadığı zaman boşta vurmayı önleyerek kırıcınızın ömrünü ve bakım aralıklarını uzatır. Standart susturucu özelliği sayesinde gürültü açısından özel iş sahalarınızda uygun çözümler sunar. Cat kırıcıların bakımlarını kendi atölyelerinizde uygun çözümler ile bakımlarını yapabilirsiniz. Daha fazla bilgi almak için bizlere iletişim adresleri üzerinden ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.